Ve devam edelim geleneklerle, bayrama özel Mestanlı çöreği diyeceğiz. Bulgaristan'ın Mestanlı kasabasında yaşayan Türkler her yıl olduğu gibi bu yılda Arife gününde çörek etkinliğinde buluştu. Ve görüntüleri de ekranlarınıza getiriyoruz. Mestanlı Belediyesi tarafından düzenlenen etkinliğe yüzlerce kişi katıldı.
Çörekler pişirildi, Arife günü bir araya gelindi. Bulgaristan'da Türklerin yoğun olarak yaşadığı Mestanlı kasabasında her yıl olduğu gibi bu yılda Çörek Bayramı etkinliği düzenlendi. Özenle pişirilen çörekler diğer yöresel lezzetlerle birlikte etkinliğe katılanlara ikram edildi. Mestanlı Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte folklor gösterileri yapıldı, şarkılar söylendi. Mestanlı Belediye Başkanı İlknur Kazım bu etkinliğin geleneklerin gelecek nesillere aktarılması için çok önemli olduğu görüşünde.
Örf ve adetlerimizin, geçmişten gelen gıdalarımızın, yemeklerimizin tanıtımını da yaptık. Bizi mutlu eden de çok genç aileler gördük. Adetlerimiz, yemeklerimiz, bunlar neden nesile devam etmesini istiyoruz.
Kırcaali şehrine bağlı Mestanlı kasabasında yaşayanların yüzde doksan sekizi Türk. Naim Süleymanoğlu'nun memleketi Ahatlı köyü de Mestanlı kasabasına bağlı. Kasabanın merkezinde Süleymanoğlu'nun heykeli de yer alıyor.